Ee, Şu anda benim misafir e, bir gün Almanya'dan.
Evet.
Doğru mu?
Bir gün.
Siz e, kaç sene yaşıyorsunuz Almanya'da?
Ben otuz sekiz yaşındayım. otuz sekiz yıl önce gitmişim Almanya'ya.
Evet, siz orada doğum yaptınız.
Ben bebekken gitmişim.
Bebekken. E, hasta hasta nerede oldunuz?
On
Almanya mı?
hasta burada Türkiye'de olmuş.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Demek ki Türkiye'de size iğne yanlış yaptılar.
Evet. Evet.
Ondan sonra felç oldu.
Çocuk felci denilmiş.
Aha, altı, altı ay.
altı aylıkken.
Altı ay, tamam. Ee, sonra da e, terapi bir şey vardı mı Almanya'da?
Sonra terapi uygulanmış, ameliyat uygulanmış ama bacaklarım yani güç kaybı, çok güç kaybı hiç.
Güç kaybı, dejenerasyon hep vücut oldu.
Evet.
Ondan sonra skolyoz bayağı.
Evet.
Evet. Siz zannediniz hiç yürüyemeyeceksiniz.
Evet, aynen, evet.
Doğru mu? Evet ama e, gazete, e, akşam gazete e, buldunuz.
Gazete, akşam gazete, kuzenim akşam gazetesinde si- sizi buldu. Bu büyük çok güzel bir dönüş noktası oldu.
Çok harika.
<laughs> Siz harikasınız.
<laughs> Şu anda siz çok harika yürüyorsunuz.
Evet.
Doğru mu? Aynı zamanda güç geldi bacaklarda. Siz kendine nerede istersin gidebilirsiniz.
Evet. Evet.
Nasıl istersin, ne istersin yapabilirsiniz.
Evet.
Çok harika bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Doğru.
Siz
Yok, teşekkür gerek yok yani. Ee, şimdi bana lazım değil teşekkür. Lazım Allah'a söylemek teşekkür. Doğru mu? Evet.
Allah'ın yardımı ve sizin <laughs> manuel terapinizle.
<laughs> Bu bir. Ee, tabii ki bu bir. Aynı zamanda bizim ekip de çalıştı, sizler de çalışıyoruz. Evet. Ee, ben zannediyorum sizin protez yakın zamanda siz çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda bu sopa siz bırakabilirsiniz.
Evet.
Doğru mu?
Evet, inanıyorum.
Evet.
Atacağım.
İnanıyorsunuz. Evet.
İnan, ben buna inanıyorum, evet.
Şu anda sizin gibi e, tabii ki hastalar var. Hangisi bilmiyorlar. Felç oldu. O zaman yürüyemiyorlar. Hiçbir şey.
Evet.
otuz sekiz e, sene sonra geri dönmek kalite, kalite hayatı çok zor. Doğru mu?
Evet.
Evet. Çünkü şu anda lazım söylemek insanlar. Ne zaman e, felç oldu, o zaman ümit kaybetme. Doğru mu insanlar?
Evet. Ümit hiçbir zaman kaybedilmemeli. Her şey denenmeli. Ben de o, o ümitle geldim ve atacağım. Ben buna inanıyorum.
Siz kaç seansı sadece yaptınız?
Beşinci seans uygulandı bugün ve ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Bugün.
Daha da iyi olacağım.
İnanıyorsunuz. Neden?
İnanıyorum.
Çünkü hemen ne zaman siz geldiniz Almanya'da, kaç e, fiziksel etkileme, kaç tane hareket biz e, yaptık, siz hem, sizin bacaklar hemen çalışmaya başladı.
Evet. Evet.
Daha önce hiçbir hareket yoktur.
Hayır. Hayır. Yoktu.
Evet, yoktur. Ama şu anda çok harika yürüyorsunuz.
Şu anda rahatlıkla hareket edebiliyorum, evet.
Çok harika e, dik daha duruyorsunuz.
Evet.
Çünkü bayağı skolyoz oldu. Evet, aynı zamanda biz zannediyoruz protez çabuk çabuk çıkarabiliriz.
Çabuk çıkaracağım ve dans edeceğim.
Doğru mu?
Ben buna yürekten inanıyorum.
<laughs> Tabii ki.
<laughs>
Evet. Saygılar canım. Teşekkür.
Ben teşekkür ederim.
Aha.